Oho. Bunlar çerez, mayonez. Lan. O zaman size biraz sosla mama. Ay mama. Kendisinin testeresi çıkardı adam mallıkta. Çık lan. Gerizekalı. Bana saldırırsanız böyle olur işte. Uy. Gel lan buraya. Oh. Oh. Kafadan gidiyorum arasından dönüyorum. Neyse buradan gideyim. Mal balcakalı korkuluz. Hadi ben kaçtım. O ölecekler. Da. Acaba biz mi Titan olsak daha iyi? Harbi daha iyi. Ulan nasıl kaçırdınız lan adamı? Gerizekalı mısınız oğlum? Bir dakika, bir dakika. Tabletten ses geliyor. Dur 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 dur. Dur. Ulan sen ne ara parazitlendin? Tamam lan, adam olan gelsin lan. Adam olan savaşsın lan. Hadi bay bay, ben upgrade alıp geliyorum. Gerizekalı aptal şerefsiz.
<laughs> Ha? Neye? Sen yarım kalan bir satlaşmamız var Melon Toton. Melon Toto mu? Ben ona en garip ismi koyacağım. Ben de koyarsın şu an. Lan çıktı lan yerinden. Topu çıkacağım lan. Oo, ayaklarım olsaydı seni ezmiştim lan Melon Titan. Oo. Geber lan. Kara geceler üzerime titreyen. Oha, ne yapıyorsun? Oh. Hayır, hayır. Aa. Oraya gireceğim. <laughs> Tamam olmadı. En azından oradan çok zorlu bir maç beni bekliyor. Lan tutma oradan. Lan tut. Yapma oğlum, yapma lan, yapma yapma. Bak yaparsan pişman sen olursun. Kaç. Hiçbir yere kaçmıyorsun, götünden tuttum. Hop. Yallah. Ha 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 yallah. Anca yallah. Kafam patladı. Kafam kadar oldun. Aa, atom bombası düşüşü. Hop. Atom bombası düşüşü. Aa. Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var.
Aa, çok damage aldım. Ah. Ah. Hayatımda bu kadar damage almadım. Sen bir de bana sorarsın. Lan? Juggernaut nerede? Buradayım, ben kaçmıştım. Hadi bay bay. Ben kaçmıştım. Aha, ben Juggernaut değilim. Ve seni de öldüm. Artık Titan oldum lan. Titan olduk lan. Melon Titan sana yardıma geldik. Aynen, çok yardıma gelmişsiniz ya. Yoksa Melon Titan yenilmiyordu ya. Aman yapma. Yapma. Testere misin nesin? Zaten. Bıktım lan senden. Bıktım, usandım lan. Hayır. Hadi. Hadi öldür. Öleceksin. Ben yardım. Ben de geliyorum lan. Hoppa. Bu bir. Şu iki. Şu üç. Şu dört. Şu beş. Şu da altı kanka. Kendini kirlet. Yoklat. Kirlet. Aa. Ben de nereye?
Na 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 na. Bilmem ki sevgilim. Nasıl utandım. O kadar kolaydı ki. Olmaması da yani olmaması da. Dur delikanlı. Örnekler daha önemli. Örnekler daha önemsiz. Örnekler daha önemli. Lan ne yapıyorum? Örnekler daha önemliymiş ya. Onun örnekleri daha önemli işte. Ben o anlamda mı dedim ha? Alacakın altın şeyi de buraya düşüyor zaten. Hadi hadi. Aldım mı? Aldım bence ya onu. Hadi ben kaçar. Lan dur bizi de götür. Tamam lan gel. Tamam hadi ben kaçar. Ben? Tamam sen de gel. Ben de geliyorum. Hadi biz kaçalım. Lan beni unuttun. Bari maskemi açayım da rahat alayım ya. Aç şunu ya biraz ya. Dursun dursun. Hiç iyi olmadı vallahi. Ben bunu artık yanımda taşımayacağım. Zaten Juggernaut öldü. What the fuck? Lan burada biri geliyor.
Yıldızlar. Şaka lan şaka, yıldızları geri verdim. Sightings geldi. Hoş geldi demedin ya. Lan. Lan o kom. Ben tekrar mı kaçsam acaba? Ya da savaş. Öleceksin. Ben de öyle diyordum sana. Ben de öyle diyordum. <laughs> Ölmeyeceğim ki. Ölmeyeceğim ki. Dost terörist. Dost öldü dost. Şöyle tak. Ölmedi. Hemen kaçmalıyım. Merhaba arkadaşlar. Ben bu kanala Roblox, Melon Playground, Brawl Stars, Minecraft videoları atacağım da. O zaman hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Melon vs. Online. Ah, beni öldürdü. Bitir hadi. Yoksa bitir. İzin vermem. Öldü. Hadi görüşürüz. Bye.